Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği ile Medya Mensupları İftarda Buluştu. Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Muğla Şube Başkanı Muhsin Erçetin'in İçmeler Liberty Restorant'ta düzenlediği iftar yemeğine Marmaris'te görev yapan medya mensupları katıldı. Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi ve Muğla Şube Başkanı Muhsin Erçetin ev sahipliğinde gerçekleşen iftar yemeğine onur konuğu olarak Merkez Hakem Kurulu üyesi ve Muğla Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Zağlı, Muğla Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cem Kaytan, dernek üyesi Hakem Ali Akdeniz ve Marmarisli hakem ve gözlemciler, Marmarisli gazeteciler ile iftar yemeğinde buluştu. Haber, kamera, Temel Irmak.
Türkiye Faal Futbol Hakemleri Gözlemci Derneği Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda sayman olan Dursun Muhsin Erçetin'le beraberiz şu anda. Muhsin Erçetin şu anda Marmaris'te, Marmaris'teki basın mensuplarıyla beraber bir iftar yemeği düzenledi. Ve bugün bu iftar yemeğinin düzenlemesiyle ilgili de Sayın Başkan'a bir söz verelim. Sayın Başkan, çok teşekkür ederiz iftar yemeği için. Neler söylemek istersiniz?
Basının güzide mensupları için hep beraber bir aile ortamında bir akşam yemeği yiyelim diye düşündük. Merkez Hakem Kurulu Başkan ve Yönetim Kurulu üyem Ali Zağlı Başkanım da bizi onurlandırdı. Muğla'dan da Cem eski futbol hakemlerimizden ve duayen gazeteci ve Cemiyet Başkanım Cem Kaytan Hocam da sizlerle hep beraber bir aile ortamında birlikte bir yemek yiyelim dedik. Onurlandınız, geldiniz, iyi ki varsınız. Sizlerle yol yürümek güzeldi. İyi ki varsınız. Sağlıcakla kalınız.
Peki Marmaris'teki futbol maçlarıyla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Marmaris'teki futbol maçları bizim için katma değer, bu gençlerimizi kötü alışkanlıklardan kurtarabilmek için sahalarda görmek istiyoruz. Biz de bu sahalardaki maçlarını yönetmekten onur duyuyoruz ve futbol hakemliğine gençleri kazandırabilmek adı altına bu bir örnek teşkil etsin diye hep beraber basınla birlikte olalım diye düşündük.
Ya bir projeniz mi var gençlere, futbol oynayan gençlere hakem mi yapacaksınız? Bununla ilgili bir proje mi var?
İleride bir yaşam biçimi haline getirebilmek için gençleri sokaktan daha çok oyunun içerisine katabilmek adı altına bir futbolun paydaşları yapabilirsek bu bizim için gerçekten bir onur kaynağı olacak diye düşünüyorum.